Takımı pek e, kuramadılar. Beğenemiyoruz yani.
Yetersiz.
Yetersiz görüyoruz. Yani öbür takımlardan yarışacak hali yok. Evet.
Peki transfer istiyor musun? Hangi bölgede istiyorsun?
Ya şimdi çok da o hususta bilgi veremiyorum. Çok her yere lazım. Kaleci hariç her yere lazım.
Tekrar.
Bakacağız. Bu sene inşallah iyi olacak. Ha, memnun musunuz de? Memnunuz. Fakat ne kadar izledik, o hiç izleyemedik yani gelen e, futbolcuları. Ama beklentimiz çok büyük. İnşallah sonu iyi olur Trabzonspor için. Hep onu bekliyoruz. Yüzümüz güler inşallah yani.
Peki hangi yere e, transfer bekliyorsunuz? Yap, acil olarak.
Vallahi bence kanatlara. Bizim kanatlarımız bence zayıf. Kanatlar iş görmüyor. Kanatlara alınırsa iyi futbolcular bence forvet de yetersiz.
Forvet yeterli mi sizce?
Mesela bir Sherlock'u hala unutamadık. Bir işte Cornelius muydu? Telaffuz edemiyorum. Onu hala unutamadık. Onların vermiş olduğu tat hala ağzımızda. Gitmedi o tat. Öyle birilerini istiyoruz.
Taraftarı heyecanlandıracak transferler istiyorsunuz.
Evet. Ya aynen öyle. Biz heyecanlandıracak. Yani işte bir e, Nwakaeme'yi ondan önce işte e, neydi adını siz söyleyin.
Fiyatlı aralar.
Yattı işte. Onun gibi yani bizleri taraftarı heyecanlandıracak öyle futbolcular istiyoruz. İnşallah bulurlar diyeyim. Biz teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diyorum size de.
Valla beklentim şöyle diyeyim. E, baktığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla e, transferler güzel gidiyor. Yani e, gidenler oldu tabii ki. Umarız, umarız yani e, yeni gelen transferler takıma uyum sağlar. Maddi açıdan da Trabzonspor iyi olursa e, şampiyonluk niye gelmesin? Yani neden olmasın mesela? Ama dediğim gibi ilk önce futbolcuyu memnun etmen gerekiyor. Ve personelini memnun etmen gerekiyor ki şampiyonluk gelsin. Geçen ondan önceki seneki gibi. Yani birlik beraberlik olması lazım. Alınan futbolcuların hepsinin çok iyi olması gerekiyor. Çok çok iyi olması lazım ki Trabzonspor formasını taşısınlar. Başka Trabzonspor yok. Bir tane Trabzonspor var. Başka Trabzon yok. Bir tane Trabzon var. O yüzden kulüp başkanı olmak üzere yöneticilerimiz hepsi Trabzon'u ve Trabzonspor taraftarını çok iyi düşünerek transfer yapmaları gerekiyor.
Yani görmedik, bakalım inşallah izleyelim ondan sonra. Ama yetersiz tabii. Diğer büyük kulüplere baktığınız zaman Trabzonspor biraz daha geride kaldı o anlamda. Daha böyle yıldız hani eksik mevkilere. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Hangi mevkilere transfer istiyorsunuz?
Ya yani teknik adam değilim yani çok anlamam ama yani forvet diyorlar işte kenarlar sakatlanan Orsic onun yerine. Bilmiyorum, bakalım bekleyeceğiz.
Peki seneye beklentin nedir Trabzonspor'da?
Yani ilk iki olmaz büyük bir ihtimal. Dört olursa başarılı olur Trabzonspor için. Gerçekçi olmak lazım.
Yani Fenerbahçe, Galatasaray gibi çok para harcamadan başarı bekliyoruz. Yani uzun süre ne bileyim sabır lazım yani. Biz nasıl Abdullah Avcı ile yaptık? Yarıda geldi. E, yaptık yani sonuçta. Yine yaparız. Ben bu sene Galatasaray'ın başarılı olacağını zannetmiyorum. Ha, tabii ki çok iyi topçular aldılar. Fenerbahçe'de kafa kafaya gidiyorlar ama önemli olan uyumdur yani bence. Şimdi o ona çalım atıyor, ona çalım atıyor, onun topçusunu alıyor. Aslında kendimize yapıyoruz. Bu para ülkeye de dışına çıkıyor yani. Bence yazık ediyorlar. Ha biz, biz de yaptık zamanında. Biz de yaptık yanlış. Ama hep yanlış yapmamak lazım. Bu şekilde yani.
Milleti fuzuli kandırıyor yani, ayıp bir şey yani. Yönetimde yapacak bir şey yok ki. Ne yapsın adamlar ki? Kolay para para nereden bulacaksın? Kaynak yok, hiçbir şey yok. Yani o kadar yükün altında ki yani Allah yardımcılar olsun yani. Ama ben bakıyorum İstanbul takımları ha babam getiriyorlar yani, sonuçta nasıl oluyor bunu anlamıyorum yani. Yani bu sene durumumuz pek parlak değil yani. Hayırlı olur inşallah. Adama da yani suç vermemek lazım başkana. Yeni bir başkan, yeni bir yönetim. Yani bu sene bence küçülmeye gitseler daha güzel oluyor. İyi yapıyorlar. İşte görüyorsun bir transfer yaptık. En iyi bir transfer. O da sakatlandı. Yani onun için Allah yardımcınız olsun. Yani sonuçta bakıyorum ki kombineler, İstanbul takımlar hepsi patlamış. Ama onlarla biz yarışma şansımız yok. Neden yok? Çünkü adamlar sponsorlar var. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Adam forma bile almıyor mesela. E nasıl ilerleyecekse. Neyse, teşekkür ederim.
Vallahi vasat gibi geliyor. Transfer yapmadık. Bilmiyorum. Yönetim tabii önlemini alması lazım. Hayırlı işler.
Şampiyon Trabzonspor.
Valla transfer iyi gidiyor. Yani inşallah bu sene şampiyon olacak. Önümüzdeki maçlara bakacak.